Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fallout Shelter'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fallout Shelter'a geçen bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız geçen bölümde yangın falan çıkmıştı. Onları söndürmüştük. En sonunda zaten kapatmıştım. Şimdi isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Burası biraz uzun sürüyor. Malum yükleme ekranları. Yapacak bir şey yok. Burada altta hint veriyor büyük ihtimalle. Hint dediğimiz şey işte. Tip gibi. Bildirim veriyor. Geçen bölüm... Ha, bu ne? Satış mı? Sale diyor ama yani donmasa iyi olurdu. Ama dondu. Ha. Ya reis para yok be. Ya bunlar büyük ihtimalle parayla satılan şeyler olduğu için öyle gösteriyor. Gerek yok kanka. Zaten biz görevleri tamamlayarak alıyoruz. Hiç gerek yok. Şimdi ablam senin endurance'ın yüksek. Bizde endurance ne gerekiyordu? Sen mi gerekiyordu? Buradan göstermiyor. Buraya gel. Endurance'ı aynen. Endurance'ı o istiyor. Sorucu vereceğim sana abla gel. Sorucun var. Ablam senin neyin var? Abla senin Strange'in var. Lucky'nin de var ama seni ben şey vereceğim. Elektrik bölümüne. Tamam. Bana diyor ki Medbay yap. Stimpack yani Volt'una şey yap diyor. Medbay yap diyor. Hani hastane gibi oluyor ya. Daha doğrusu revir. Ben şu telefonu bir daha sessiz alayım. Unutmuşum kalmış. Görüyorsunuz zaten burada bakın Medbay açıldı. <clears throat> Intelligence istiyor bu da. Tamam, telefonu kapattım. Evet, gördüğünüz gibi ablam sen buradasın değil mi? Sen benim yeni aldığım ablamsın. Sen benim yeni aldığım ablam. Konuşamıyorum. Bunun şansı yüksek. Aslında şansın yüksek olması iyi burada hani gerçi niye bunun şansı burada ama olsun. Elektriğimizi üretiyoruz. Yemeğimiz var. Çok olması da var. Karizm diyorum. Suyumuz var. Tamam, bu şekilde böyle gideceğiz. Görev. Bir dakika ya, çok gidiyorum ben. Heh. Görev diyor ki tamam, birazdan boostlarım şu ikisinde para gelir. Bir de diyor ki birisini gönder diyor. Kimi göndereyim? Burada Strange yüksek birini göndermem lazım. Ama silahımız yok. <clears throat> Şurada bir tane abim vardı. O değil. Bu mu? Ya bu abiyi göndermek istemiyorum. Bu abiyi gönderirsem sıkıntı. Şimdi elbisemiz de yok.
Şimdi abim sen bize su yapıyorsun. Ablam senin hiçbir şeyin yok. Abla dur, nereye gidiyorsun? Abla. Ablam bir dursana ya. Al işte. Abi elektrik üretemiyoruz. Sınırdayız ne? Şimdi bu abiyi ben gönderemem zaten. Şimdi bir dakika şunlara bakacağım ya. Bunların hangisi strength veriyor ona bakacağım birazdan. Ablam bu strength veriyor mu? Bu strength vermiyor. Lucky ve şey veriyor, tamam. Bu hiçbir şey vermiyor zaten. Tamam. Şimdi burada strength yine yüksek olan ablam sen varsın. Sana da bir şey veremiyorum. Seni öylesine gönderiyorum. Seni Allah'a emanet edeceğim. Seni ben göndereyim. Nasıl gönderiyorduk? Böyle mi? Yok böyle değil. Buna tıklayıp yok buna değil. Ama dur bir sen gitmeden ben hepinize bir aş vereyim. Fail olma. Tamam. Şimdi her yere iyice elektrik gidebilir. Sana da vereyim. İnşallah olursun. Aşağı gitsene. Sen niye oradasın ya? Aşağı git aşağı. Ay bunlar çok kötü ya. Bunlar çok kötü ya. Bunları nasıl yapacağız? Ha, bunları ben vurabiliyorum ya biliyorum. Sağ ol kardeşim. Ha, öldü tamam. Şimdi dayım çalışın siz. Sen de buradasın artık. Nereye gidiyorsun? Dayı. Dayı. Ha, tamam. <clears throat> Şimdi hiç kimse boşta değil değil mi? Tamam. Bakayım. Tamam, hiç kimse boşta değil. Allah'ım seni dışarıya göndereyim mi? Seni explore'layacağım ama yine mecbur explore'layacağım. Sana bir şey vermeyeyim ben abim. Ablama. Aslında RDV'yi mi versem? Daha uzun bir yere gider. Dur tam göndereceğim abi dur. Dur göndereceğim. Bekle. Bu ablayı göndereceğim. Bu ablanın çünkü her şeyi sadece şansı kötü ama olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Gönder. Ablama bir tane de RDV'yi verdim. Zaten biz burada korunaklıyız. Şu Medbay'e bakayım mı? Medbay hala 400 istiyor. Sorucu yükseltmeme gerek yok zaten. Şu anlık <clears throat> var zaten.
Ablam gidiyor. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Gidişini buluruz ablamızın. Evet, her şey yok olmuş. Öyle vallahi abla, yapacak bir şey yok. Ne yapalım. Şimdi sana güle güle. Şimdi storage daha sonra da yükseltebilirim ben. Storage şey, aynen. Şimdi bunun altına medbay yapacağız. O taraf full şey için. Şimdi sen intelligence istiyordun, değil mi? Şimdi ah çalıştı. Şimdi intelligence hangi sırada? En alttan üçüncü, tamam. Bekle, onu buradan listeden bakacağım. Şimdi hangisi yüksek? En yüksek olanları seçeceğim. Dur ama oraya bakma sadece. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu. Buradan değil. Şuradan yapabilirim. Şu. Biz buna bakacağız. Tamam. Amcam sen gel bakayım şöyle. Senin işin artık orası. Senin işin burası artık. Sen artık orada çalışacaksın amcam. Allah'ım sen burada çalışıyorsun. Senin perk ne bu ya? Profession olması lazım. Perk diyorum ben ona. Yok bu değil. Üçüncünün yüksek olmasına bakıyorum sadece. Soruçlusun abla. Senin ama bu yüksek olduğu için seni vermişiz. Tamam, orada bir kişi çalışıyor. Bir kişi daha lazım. Heh. Evet tamam, zaten o Medbay'de. İyi, tamam. Ama oraya bir kişi daha lazım. Bir kişi daha atmam lazım oraya. Ablanın şeyi yüksek diye vermişiz. Kalsın orada. Şu an hani çok... Bu ablanınki de yüksek ama. Bu abla idare eder. Ama yok, bu abla %78 yaptı. Aa, bu mutlulukmuş, tamam. Seni ben vereyim o zaman abla. Hop. Gel bakayım sen böyle. Tamam mı? Senin üstündeki kıyafetleri de ben alayım. Tamam mı? Üstündeki kıyafeti de ben alayım. Burada bu abime vereyim. Bu abim çalışıyor burada. Onun için iyi olur. Tamam. Bir şekilde eşit dağıtım yaptım yani. Hem benim için daha iyi hem de orada çalışanlar için. Tamam, şimdi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben o zaman bir durum oluşana kadar şey yapayım arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Kötü bir durum olursa açarım. Bakarsınız zaten. Şu anlık durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi az önce dedim yani bir olay olursa diye. Niye? Ha, tamam. Az önce bir olay olursa açacağım demiştim ya. Oldu. <laughs> Şuradan collection. Yok daha dur, dur almamışım daha. Perk'ü. Perk'ü diyorum ya. Ödülü. Heh, şurada. Bunu alalım. Tam şey yaptım. Boost vereyim dedim suya. Hani bunu gördüm. Boost vereyim. Belki bizim yararımız olur. Şunu al. Alsana bunu. Heh.
Tamam. Bu arada şu an bayağı iyiyiz. Hani arada bir elektrik kesintimiz oluyor. O da normal. Şunu açalım hemen. Şimdi 100 lira. Caps iyi. Bunlar hep junk. Bunları neyi de kullanacağız acaba? Çok merak ediyorum. Power 150 çok iyi. Elektriğimiz arttı. Çok iyi. Silahımız var. Çok iyi. 10 numara 5 yıldız. Tamam, şu anlık bir durum yok. Ben büyük ihtimalle MedBay'i yükseltirim bir tık daha. Burada zaten 15-20 dakikada bir şey artıyor. Şu gönderdiğim ablayı ben bir yeri çağırayım. Nerede o abla? Tamam abla, sen bir geri dön. Recall yapayım ben seni. Daha 4 dakika geçmiş zaten. 2 dakikada da gelirsin sen. <clears throat> Hatta dur şöyle yapayım. Ama sen gel direkt. Confirm. İstiyorum. Hoş geldin abla. Sen şimdi geldin mi abla? Ha tamam, gelmişsin abla. Bu sen misin abla? Bakayım. Yok, bu sen değilsin. Sen hangisisin ya? Ha geldi geldi, tamam. Geldi. Tamam. Şimdi ablam sen geri git. Sen geri git abla. Ah hadi git. İçeri girip geri mi gideceksin yani? Gerçekten mi? Abi daha niye kapıyı kapattınız? <laughs> Çok iyi. Tamam. Elektriğimiz full. Yemeğimiz var. I wonder what's left. Bunu çeviremedim. Evet o kadar hani İngilizce biliyorum yine ama o kadar şey yapmadım. Anlamadım tam olarak. Yani evet. Yine bir şey yok. Ben ya aslında storage'ları ya gerçi burayı her yeri açtıktan sonra yine bir şeyler yaparız. Suyumuz oldukça iyi. 150 150. Elektriğimiz zaten 160 150. Bayağı iyi. Bir tek yemeğimiz az. O da zaten burada aşağıda çok insan olmadığı için sürekli yemek yapamıyoruz. Hadi inşallah fail olmaz. Fail. Aa, olmadı, tamam. İyi iyi, tamam. Tamam, ben şurada bir tane daha perk diyorum. Quest yapmışız.
Sell ha. Bir şey ya, bir silah ya da outfit satıyor. Üzerine giydirdiklerimiz. Bir Dweller'a çalışan diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Combat Shotgun var diyor ama ben de Combat Shotgun olmadığı için ne alabiliriz? Bilemiyorum. Bakacağız. Bu ne? Ha ya bu <laughs> ikileri şuna tıklıyorum. Şimdi, bu da yok. Ofis olmadığı için. Bu ne? Ha bu outfit. Bu açtığımız şeyleri gösteriyor. Junk'larda büyük ihtimalle. Ha. Anlamadım ama olsun. Baseball. Evet arkadaşlar. Ufak bir sorun oldu arkadaşlar. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Dediğim gibi şu anlık bir sorun yok. Ayrıca videonun sonuna gelmişiz zaten. Dediğim gibi şu abimiz level atlamış. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Zaten 15 dakikalık bir video. Yani çok da bir şey olmuyor aslında. Sadece 15 dakika çekim. 15 dakika değil aslında video. Şu an bakayım OBS'ten 13 dakika olmuş. Çok bir şey yok. Hem bu arada zaten ben ses sorunu da çözmek üzereyim. Daha doğrusu çözüyorum şu an. <clears throat> Geçen önceki videoda sesim bayağı yüksek çıkmış. Bu sefer de oyunun sesi az çıkmış. Onunla uğraştım birkaç dakikadır. Bu videoyu editleyeyim. Ya ben aslında videoların hiçbirini editlemiyorum da. Benim kullandığım programda sorun oluyor. Camtasia'da. Camtasia'da sorun olduğu için şey yapamıyorum. Sadece işte bu Windows'un kendi video düzenleyicisi var. Ona girip işte bir başa intro, sonra da outro koyuyorum. Daha iyi oluyor. Geçiş efekti yok ama olsun. İşte Camtasia'da onu yapmak istiyordum. Olmadı. Camtasia'yı silip bir daha yapmam lazım. Şu an seri seri video çekiyorum. O yüzden şey olabilir. Neyse arkadaşlar. Öyle. Siz anlamışsınızdır. Videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On the go, feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Fuck the boy out with his head, we play soccer. I see what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot, me a spot. I ain't commit the thing with the lobster. I get to shooting shit like I'm a blogger. Mixing up said with a codeine. I can make a real bitch love a dope fiend. How the fuck you ball with a whole broke team? Looking like a Hindu.